Evet arkadaşlar, <clears throat> yine bugün almış olduğum Xbox One'ın Minecraft versiyonu. Bakalım içinde neler var. Öncelikle bunun birlikte unboxing'ini yapalım. Daha sonraki günlerde de yine hep birlikte hem kurulumunu yaparız hem de en sonunda yıllardır yapmak isteyip de yapamadığım Minecraft oynama ya da Minecraft ne aslında pek büyük bir bilgim de yok bu konuda, bir arkadaşım yardımcı olacak bana. Minecraft dünyasına giriş yapmış olacağım onun sayesinde. O zaman vakit kaybetmeyin, isterseniz hemen paketin açılımını yapalım birlikte. Bakalım içinde neler var. Ya da adet olduğu şekilde nasıl diyorlar, unboxing videosu. Değil mi Çağrı? Hı? Evet. Bu arada bir şey söylemem lazım. Benim hiçbir zaman Xbox One'ım olmadı fakat Xbox One'ın ilk versiyonu bir arkadaşım almıştı. Bu ona göre oldukça kompakt, oldukça ufak gözüküyor. Yani Xbox One'ın ilk çıkan versiyonuna göre. Ayrıca bu cihazın bir diğer güzel özelliği de 4K yani 4K Blu-ray'leri oynatabilmesi ve piyasada şu anda 4K Blu-ray'leri en ucuz oynatabilen cihaz. Yani ben buna bugün bu şekilde 250 euro ödedim. Ve 4K Blu-ray oynatan bir Blu-ray oynatıcı almaya kalksaydım, eğer Blu-ray player almaya kalksaydım, bunun da bana maliyeti araştırdığım kadarıyla 400-500 eurodan aşağı olmayacak. Tabii bu söylediğim nasıl desem size Pioneer ya da Technics gibi markalar, bunlardan bahsediyorum. Hatta bunların çok daha pahalı modelleri de var. En ucuzlarından. 250 euro karşılığında hem evinizde bir 4K Blu-ray oynatıcınız, Blu-ray player'ınız olabilir. Hem de aynı zamanda bir oyun konsolunuz. Neyse, açmaya başlayalım bakalım içinde neler var. Bu arada Minecraft'la ilgili pek fazla da bilgim yok. Nedir ne değildir beni bilgilendirmek istiyorsanız videonun altına <laughs> komenterlerinizi yazabilirsiniz. Bence benim Minecraft'a başlamam oldukça eğlenceli olacak. Değil mi Çağrı? Ha? Ben biraz taş devrinden kalmış olduğum için yaşımdan itibaren, yaşım itibarıyla Türkçemiz de gitti. Bir adam 3 tane yabancı dil konuşunca işte böyle oluyor. Her neyse. Evet, burada nasıl bağlayacağımızı gösteriyor. Bu zaten standart. Xbox 360 neyse aynısı. Farklı bir şey olduğunu sanmıyorum.
İçinden şu şekilde bir paket çıkıyor. Birazdan açar bakarız ne var ne yok içinde. Ne? Gördüğüm kadarıyla şu anda da zaten yan tarafta bu da bambaşka bir paket. Bu arada bütün bunların hepsini Minecraft dizaynında yapmışlar gördüğünüz gibi. Real Life Minecraft. Gerçek hayat Minecraft'ı. Hoppala. Bu ne? Bu arada kablo da uçuyordu. Her neyse. Evet, konsolun kendisi de burada. Onun dışında da paketin içinde gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Kısacası kaldırıp atabiliriz. Biraz fazla ses çıktı ama olsun. Evet, paketimizin içinden çıkanlar bunlar. Konsolun kendisi. Yanında yine böyle bir paket, içinde kablo var. Başka ne var bilmiyorum. Şimdi bakacağız birlikte. Ve yine kurulumunu gösteren ufak bir kağıt parçası şurada. Gördüğünüz gibi kılavuz diyemeyiz ona. Kullanım kılavuzu büyük ihtimalle bunun içinde varsa ya da bir CD'nin üstünde de olabilir. Okey, bakalım o zaman. Hangisinden başlayalım? İlk önce isterseniz şunu biraz kenara alalım. Şu kutunun içinden başlayalım. Üst katında zaten hemen gördüğünüz gibi power kablosu çıktı. Güç kablosu. Ondan sonra bakalım nasıl açıyoruz. Aha. Şu şekilde çekiyormuşuz. Güzel. Ya da tam tersi. Artık bilmiyorum nasıl. İşte bu çok güzel. HDMI kablosu, High Definition Multimedia Interface kablosu da birlikte geliyor. Normalde bu kabloyu da almaya kalksanız Avusturya fiyatlarıyla en az bir 10-12 euro vermeniz lazım. Hatta kaliteli bir şey istiyorsanız fiyatları daha da artıyor. Türkiye'deki fiyatları bilmiyorum. Ama bedava gelmesi yanında güzel. Okey, bu joystick. Bu arada joystick'ini de oldukça iyi paketlemişler. Evet. Bakalım ne? Teknik olarak Xbox 360'ın joysticklerinden pek de ayrılmıyor sanırım. Piller geliyor yanında. Büyük ihtimalle yine aşağıda bir yerden, evet buradan. Gördüğünüz gibi pilleri takarak kullanabiliyorsunuz. Artı Xbox 360'ta bilenler bilir, batarya paketleri vardı. Büyük ihtimalle Xbox One S için de yine bu batarya paketlerinden olsa gerek. Bu batarya paketini diyecek olursanız nasıl anlatsam size, iki tane pilin birleşimini düşünün. Bunları şarj edebiliyorsunuz bittiği zaman. Bu şekilde sürekli pil satın alma derdinden kurtulmuş oluyorsunuz. Joystickler yine kablosuz. Zaten çok uzun zamandır birçok konsolda durum bu. Ve size bir şey söylemem lazım. PlayStation'la ya da Xbox 360'la kıyasladığımız zaman gerçekten ele daha iyi oturuyor. Evet. Bakın hatta size şurada kısaca göstereyim. Xbox 360'ımın da joystick'i burada. Hani bu joystick bile benim için güzeldi yani. Ama bununla kıyasladığım zaman bunu çok daha iyi dizayn etmiş olduklarını söyleyebilirim.
Her zamanki klasik Xbox tuşları. Bunun yanında yine buradaki Xbox logosu, bu da tuş oluyor. Gayet güzel. Başka herhangi bir özelliği var mı yok mu bilmiyorum. Zaten kurulumu yaparken değişik bir şeylere rast gelirsem sizlere onu da anlatırım kısaca. Bu var. Yanında pillerini bile göndermişler. <laughs> Gayet güzel. Kısacası bu şu anlama geliyor. Xbox One S'i aldığınız zaman anında kurup oynayabilirsiniz. Her neyse, bu paketi kapatalım. Bunu da kenara gönderelim. Bu arada bu benim evimin bakımını yapan hanımefendi, öyle söyleyeyim. Beni asacak çünkü elime ne geçerse sağa sola atıp duruyorum. Zaten benim annem de çocukken bıkmıştı bu huyumdan. Çoraplarımı avizelerin üstünden toplardı. Her neyse. Evet, bu ikinci paketi açalım şimdi. Bakalım bunun içinde neler var. Aha, okey. Minecraft Windows 10 Beta Edition demiş. Bu beta versiyonu Windows 10 için. Arkasında bir kod var. Büyük ihtimalle bu kodla birlikte eğer ki Windows bilgisayarınız varsa kullanabilirsiniz. Bununla işim olacağını sanmıyorum. Hani Windows makinem de var fakat onu bir takım basit işlerde kullanıyorum. Yani oyun oynayacağımı sanmıyorum o makinede. Burada. Xbox One Minecraft Xbox One Edition demiş. Ayrıca favori paketinin de dahil olduğundan bahsetmiş. Yine arkada bir kod var. Büyük ihtimalle bu kodla birlikte indiriyorsunuz. Xbox One Edition demiş. Bu ne? Builders Pack, her ne oluyorsa bilmiyorum. Pack Constructor, Builder Paket, Paket, aynı isimleri farklı dillerde yazmışlar. Ben de aptal gibi <laughs> okuyup duruyorum. Adam tabii benim gibi taş devrinden kalıp da oyunlarla ilgili pek bilgisi olmayınca ya bu tip komik şeyler meydana geliyor. Kısacası paketin içinde Minecraft oyunu en azından Xbox One S ile oynayacağınız gibi dahil ki zaten benim alma sebebim de bu. Bu Minecraft'ı sürekli televizyonda sağda solda görüp duruyorum. Kendim de oynamaya heves ettim ama ne yazık ki şimdiye kadar ne alacak ne de oynayacak zamanım olmamıştı. İnşallah bundan sonra biraz daha fazla zamanım olur. Evet, başka ne var? Xbox Live. Xbox Live büyük ihtimalle online platformu oluyor Xbox'un. Daha önce hiç kullanmadım. Xbox 360'ta yine bunun içinde bir kod var burada. Büyük ihtimalle bununla birlikte rahat rahat kullanabilirsiniz bu platformu da. Ve evet, Burada kullanım kılavuzu, yine garanti, teknik destek, pardon, kullanım kılavuzu değil, garanti guide demiş. Tabii kullanım garanti şartları. Garanti şartları da burada. Onun dışında da pakette başka herhangi bir şey yok. Bunu da atabiliriz. Hoppala. Evet, şimdi gelelim konsolun kendisine. Bu arada gerçekten güzel gözüküyor. Ufak. Beyaz olması da dekoratif açıdan düşünüldüğünde yine bir avantaj. Göze oldukça güzel gözüken. Her ne kadar benim buradaki kullanmış olduğum malzemelerimin hepsi, ne bileyim, güçlendirimden tutun da Blu-ray player'ıma hepsi siyah ama siyah beyaz güzel bir konsantrasyon sağlar diye düşünüyorum. Evet. Açalım bakalım konsolumuzu da nasıl. Şu köpükleri de şöyle koyalım kenara. <laughs> Evet. Bu taraftan açtık. Şimdi bir de bu konsolu buradan daha kullanmadan aşağı düşürüp kırarsam işte o zaman çok ilginç olur. <laughs> Benim başıma gelir böyle çok şeyler. Mesela bir telefon alırım, daha telefonu kullanmadan yere düşürürüm. Ya da ne bileyim, televizyon alırım, televizyon asılırken yere düşer, sağa solu çizilir, patlar. Her neyse bakalım. Görünüşe göre düşürmeden açmayı başardık. Tah. İlk izlenimlerim neler? Oldukça güzel gözüküyor fakat bir saniye. Ha, yok. Evet, oldukça temiz işçiliği var. Onu da söylemem lazım. Ön tarafında bir USB çıkışı söz konusu. Slot in 4K, 4K ya da bazılarının deyişiyle İngilizcesi. Blu-ray sürücüsü aynı şekilde. Üst tarafta havalandırma delikleri, yan tarafta, arka tarafta da havalandırma delikleri yine. Ve öyle tahmin ediyorum ki burada oldukça büyük bir fan var. Hemen şu deliğin altında belki görebiliyorsunuzdur. Arka tarafına bakalım. Arka tarafında neler var? Net girişi. Büyük ihtimalle hemen onun yanındaki de şu çilinç dedikleri bir kablo çeşidi var. Ses kalitesini daha iyi alabilmek için o. ER out demiş. Kulaklık çıkışı. USB çıkışları iki tane gördüğünüz gibi. Bunlar USB 2.0 mı 3.0 mı yoksa normal USB çıkışları mı bilmiyorum. Bakmamız lazım teknik bilgilerine. Bu cihazın Xbox 360'a göre en büyük avantajı wireless adaptörünün, yani WLAN kablosunun içinde gelmesi. Pardon, kablosu diyorum. Öf.
İnsan tabi az uyursa böyle saçmalıyor. Adaptörün yani WLAN parçasının bağlamanızı sağlayacak olan parçanın içinde gelmesi. Xbox 360'da bu kabloyu ekstra satın almak zorunda kalıyordunuz. Ve işin komiği de kendisi birkaç yüz euroluk Xbox için aşağı yukarı 50 ila 75 euro arası bu adaptörü alabilmek için para vermeniz gerekiyordu ve bu adaptörü bulması da o kadar kolay değildi. Ama Xbox One S'te bu sorun tamamen ortadan kalkmış durumda. Cihazı bağladığınız gibi direkt olarak WLAN'ınızla bağlayabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Dediğim gibi kurulum sırasında teknik özelliklerini biraz daha araştırıp sizi yine bu konuda bilgilendireceğim. Ayrıca bunun dışında kurulumunun nasıl yapıldığına da birlikte bakabiliriz. Daha sonra da inşallah bu cihazla birlikte değişik oyun videolarım gelecek ki bunların içinde tabii ki en başta Minecraft videoları. En çok merak ettiğim oyun ne şekilde oynanıyor, nedir, amacı ne? Tabii biraz arkadaş beni bilgilendirdi ne olduğuna dair. Ya. Ama dediğim gibi ben en son Warcraft, Starcraft zamanlarından kalma olduğum için 90'lı yıllarda öyleydi. Benim için tamamen yeni bir dünya. Bakalım nasıl olacak. Görüşmek üzere. Videolarımı takip etmeye devam edin. Ve videoların devamının gelmesini de istiyorsanız abone olun butonuna tıklamayı unutmayın. İyi günler. Görüşürüz.